Muğla Büyükşehir Belediyesi yangınlara karşı mücadelede kullanılmak üzere altı adet dar alan itfaiye aracını ilçe grup amirliklerine ve yirmi beş adet yangına ilk müdahale tankerini sekiz ilçeye düzenlenen törenle teslim etti. Yangınlara karşı önlemlerini artırmaya devam eden Muğla Büyükşehir Belediyesi özellikle kırsal mahallelerde can ve mal kaybını en aza indirmek amacıyla yeni araç ve ekipmanları hizmete aldı. Bu kapsamda Muğla İtfaiye Daire Başkanlığı'nda altı adet dar alan itfaiye aracının ve yirmi beş adet yangına ilk müdahale tankerinin teslim töreni düzenlendi. Teslim törenine Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, sivil toplum kuruluşları, muhtarlar ve vatandaşlar katıldı. altı adet dar alan itfaiye aracıyla yirmi beş adet yangına ilk müdahale tankeri düzenlenen törenle ilçe grup amirliklerine ve mahallelere teslim edildi. Yeni araçlarla birlikte Muğla genelinde yangınlara müdahale eden tanker sayısı yüz seksene ulaştı. Muğla'nın coğrafi yapısı göz önünde bulundurularak özel olarak temin edilen dar alan itfaiye araçları üç ton su kapasitesiyle donatıldı. Büyük araçların giremediği dar sokaklarda kullanılmak üzere tasarlanan bu modern araçlar yangınlara hızlı ve etkili müdahale imkanı sunacak. yirmi beş adet yangına ilk müdahale tankerinin mahallelere dağıtımında orman içi yerleşim alanı olup olmaması, geçmiş yıllardaki yangın sayıları, itfaiye grup amirliğine olan uzaklık, mahalle nüfusu gibi kriterler dikkate alındı. Kaynakların en verimli şekilde kullanılmasını amaçlayan Büyükşehir Belediyesi riskli bölgeleri önceliklendirdi. Milas Yaşyer Mahalle Muhtarı Celil Kıran şöyle söyledi.
Mahallemizde veya yakın çevredeki mahallemizde, komşu mahallemizde herhangi bir inşallah olmaz da bir yangın müdahalesinde e, ilk müdahale edilecek araçlardan bir tanesi. Belediye başkanımıza ve Büyükşehir Belediye'miz çalışanlarına çok teşekkür ederiz. E, biz istiyoruz, talep ediyoruz. Onlar bizi e, geri çevirmiyor. E, hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras şu şekilde konuştu.
Ülkemize ve bölgemize büyük bir geçmiş olsun. Yangınlarla karşı karşıya kaldık. Üç kahraman evladımızı da şehit verdik. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun. Ailelerine Allah sabır versin. Bu mücadelede hayatını kaybeden kardeşlerimiz de her zaman bizim gönlümüzde yaşayacaktır. Bizler de Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak sadece kendi bölgemizde değil, gerektiğinde ülkenin her yerinde gidip destek olabilecek imkan kabiliyete sahibiz. Nerede ihtiyaç varsa Muğla'nın vicdanını da temsil ettiğimiz için belediye olarak oradayız. Bölgemiz en riskli bölgelerden bir tanesi. Şimdi iklim krizi diyoruz, hava sıcaklığı artıyor diyoruz. Bu pek somut anlaşılmıyor olabilir ama işte en belirgin özelliği bu yangınlardır.
Bafa bölgesinde Pınarcık'ta her biri asırlık zeytinler üstünde zeytin tanelerle beraber maalesef yok oldu. Biz çok uyanık olmak durumundayız. yirmi beş tane tankerimizi mahallelerimize teslim ediyoruz. Aynı zamanda altı tane de özellikle kısıtlı alanlara müdahale edebilecek arazözlerimiz var. Bu araçları da ihtiyacı olan ilçelerimizde tespit ettiğimiz yerlerde ilgili ekiplerimize teslim edeceğiz ki bir an önce onlar da çalışmaya başlasın, faaliyete başlasın. Ben de giyerim itfaiye yeleğini, çıkarım, ben de arkadaşlarla beraber söndürmeye giderim. Hep birlikte halkımızın yardımına ihtiyacı olduğu anda koşmak durumundayız. Muğla halkını veya Muğla'daki kamu kurum kuruluşlarını da belediye ile koordine edecek bir kurum kuruluşa ihtiyaç vardı. Afet Acil Durum Daire Başkanlığımızı kurduk. Riskli bölgelerde analizler yapıyoruz. Bütün köylerimize gidecekler, bütün muhtarlarımıza görüşecekler. Nerede sıkıntı var oraya müdahale edeceğiz. Orman, zeytin yanar gider, arkasından bakar kalırız. Bu riskli dönemlerde herkesin azami dikkat etmesi lazım. Orada orman, zeytin yanmıyor ki. İnsanların ümitleri yanıyor ya. Gelecekleri yanıyor. Bu tankerlerimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İtfaiye teşkilatıma da teşekkür ediyorum mücadeleleri için. Kahramanca mücadele ediyorlar arkadaşlarımız. Çok da güzel koordinasyon yapıyorlar hem ormanla hem diğer kurum, kamu kurum kuruluşlarıyla. Hepsini de gözlerinden öpüyorum. Sağ olun, var olun.
E, sağ sol yaparak e, açmamız, kapamamız.